Sen şimdi göreceksin. Sana kim sahip çıkacak bakalım. Çocuklar, siz de gelin de nasıl yendiğimi görün bu küçüğü. Evet evet, siz de gelin ki Zentorno'nun rezilliğine şahitlik edin. Ben Tyrus'um oğlum. Ben acayip efsane araba McLaren'ın oğluyum. Bana boşuna Tyrus demiyorlar lan. Boşuna Tyrus demiyorlar. Ben fırtına gibiyimdir. Şimşek gibi çarparım, arı gibi sokarım. Karşımdaki Zentorno bile olsa farkı direkt acımadan saplarım. Oo, keskin dönüş. Biraz dikkatli olalım. Burada dağıtmayalım. Zentorno anam geliyor lan. Ulan sana yarış kaybedersem benim de adım Tyrus değildir. İşte bu.